Arkadaşlar plastik şerit çemberden çanta yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz plastik şeritlerimize şu görmüş olduğunuz kısım yatay kısım. Yatay kısım ben 52 cm uzunlukta kestim. Dikey şeritlerimi ise 39 cm ebatlarında kestim. Yatay çizgilerim 11 tane. Dikey çizgilerim ise 17 tane. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, rahat bu şekilde örmeniz için ben ördüm. Örmeniz için arkadaşlar ilk başta şu şekilde yapıyorsunuz. Uç kısımlarını kesiyorsunuz rahat aralara girmeniz için. Şimdi ben ilk başta şu şekilde başladım arkadaşlar. 19 santimetre soldan boşluk bıraktım. Diğer taraftan 12 santimetre boşluk bıraktım. Şimdi ilk başladığım sırayı ben şu şekilde yaptım. Birinci dikey şeritimi yatayın üstünden aldım. Bunu üstünden aldım. Üst, alt, üst, alt o şekilde yaptım. Şimdi ördüğüm için rahat göremiyorsunuz. Yani şu şekilde oluyor. Dikey çizgim yatayın üstünde üst, alt, üst, alt şeklinde gidiyorum arkadaşlar.
Arabadaki motosiklet açık görmeyen araba.
Şimdi yanındaki ise şöyle arkadaşlar.
Ha, biliyorum. Arabasını Saati geldi. Benimkisi Biraz
Yanındaki şeridim altından alt, üst, alt, üst şeklinde gidiyorum.
İkincisi ne?
Bu şekilde 14 tane yaptım. Yaptıktan sonra sol taraftan ilk yaptığımı üstten almıştım ya dikey şeridimi. Bu sefer bunu dikey şeridimi alttan alıyorum. Alt, üst, alt, üst o şekilde örüyorum. Sonra yanındakini de üstüne getiriyorum. Üst, alt, üst, alt o şekilde yapıyorum arkadaşlar. Başlangıcımı da şöyle yaptım. Alttan aldım. Alt, üst, alt, üst o şekilde ördüm arkadaşlar. Burayı alttan aldım ya. Burası da alttan oluyor. Yani şurayı nasıl yaptıysam altı da aynı şekilde oluyor. Burasını da alttan başladım. Yani şöyle arkadaşlar rahat görmeniz için. Ben şimdi şurayı katladım. Alttan almıştım ya, bunu katladım. Bu şekilde yaptım. Yani şunun gibi yaptım. Yani her şeridimiz birbirine eşit olacak. Eşit olacak arkadaşlar. Şimdi bu desenimizin ön kısmı. Ön kısmı burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu yaptığımda ilk üstteki şeritlerimi de yandaki şeritlerimi de şöyle göstereyim.
Eskişehir'e mi? Ben bunu
Şu şekilde yaptım bakın.
Tamam mı?
İlk başta bu şekildeydi ya.
Niye böyle Bir de pazarlama.
3'ten başladım. Üstten 3'ten başladım arkadaşlar. Yani üstten başladım. Şu şekilde yaptım. Sağlam olması için bir, ikincisi de her karenin bir alt bir üst olması için bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi üstten bu şekilde iki tane üst aldım. Yani dikeyden tutup iki tane yataydan geçtim. Üstleri bu şekilde arkadaşlar. Böyle yaptım. Onun hemen karşısında altını da bu şekilde yaptım. Hep karşılıklı üstten nasıl yaptıysam alttakini de aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi şurayı ben tutup da şöyle yapamam. Bir üst, bir alt, bir üst, bir alt. Yani burayı nasıl yaptıysam diğer kalan kısımları da öyle yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şuraları nasıl yaptıysam şu ilk başlangıcım da aynı bunun gibi yapıyorum. Bunlar gibi yapıyorum. Diğerleri bakın tek sıra. O şekilde yapıyorum arkadaşlar. Burayı nasıl bu şekilde iki aldıysam şu yanları da iki aldım. Yani şuradan başladım. 2 aldım. Daha sonra böyle böyle bu şekilde gittim arkadaşlar. Şimdi bu ön kısmıydı. Arka kısmını çalışmaya başlayacağım. Şimdi arkasını çevirdim arkadaşlar. Şu yukarıdaydı. Buradan yine arkasında yaptığım gibi, yani daha doğrusu önde yaptığım gibi arkasını da, şu anda arka kısmı bu. Arkasında böyle iki aldım. Şu üstleri iki aldım arkadaşlar. Alttan da şöyle iki alacağım. Şu araya sokacağım.
Buradan da alıp yine şu şekilde 1, 2 ya arkadaşlar. Bu ikisini alıp şu araya sokacağım. Şu kalan kısımlarını da o şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tersini çevirdim. Tersini çevirdikten sonra bu kısımlarını bu şekilde aldım. Şu kalan kısımlarını şu şeritlerin altından geçireceğim. Evet arkadaşlar, yatay olan kısmını bu şekilde yaptık. İlk başta şuradan başladık. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi ön kısmına bu şekilde çalıştık. Zeminimizin ön kısmına buradan başladık. Bu şekilde. Toplam 3, 4, 5, 6, 11 tane bu şekilde şerit ördük arkadaşlar. Toplam 101 santim uzunluğundaki şeritlerimize, yatay şeritlerimize. Arkadaşlar alt tabanımızın ön kısmından dikey ve yatay olacak şekilde önce yatay sonra dikey bir şekilde ördük. Sonrasında arkadaşlar bunu bu şekilde çevireceğiz. Bakın bu kısmı altta kalacak. Böyle çevireceğiz. İç kısmı beyaz görünecek arkadaşlar. Sonra şunları kenarlardan böyle ezerek bu şekilde dikleştireceğiz. Dört tarafında. Ondan sonra örmeye başlayacağız.